Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Merhaba sevgili konuklar ve sevgili izleyiciler. Tüm kutsal kitabı çalıştığımız günlük çalışma programımız Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Halen eski ahitteki şiir kitaplarından biri olan Ezgiler Ezgisi kitabı üzerinde çalışıyoruz. Bir önceki bölümde bu kitabın girişinde durduk. Ezgiler Ezgisi adlı bu kitabın eleştirmenler, araştırmacılar ve bilgili olduğunu iddia eden iyi eğitim görmemiş kişiler tarafından birçok itiraz ve saldırıyla karşı karşıya kaldığını öğrendik. Ama ne yazık ki genel olarak Tanrı'nın sözüne ve özel olarak Ezgiler Ezgisi'ne karşı mantıksız eleştirilerde bulunuyorlar. Ezgiler Ezgisi'nin dilinin şiirsel bir mecaz olduğunu öğrendik. Manevi şeylerden şiirsel, mecazi konuşma kullanarak bahsediyor. Kullanılan kelimelerin mutlaka gerçek veya fiziksel olması gerekmez. Ezgiler Ezgisi'nde kullanılan ifadeleri anlamak için bir rehber olduğunu önceki bölümde öğrenmiştik. Eller denilince eylemler kastedilmektedir. Ayaklar denilince davranış kastedilmektedir. Göğüs denilince olgunluk ve verme kastedilmekte. Baş denilince düşünce ve fikirler kastedilmektedir. Saç denilince teslimiyet kastedilmekte. Bu nedenle Ezgiler Ezgisi'ni incelediğimizde bu ruhsal retorik imgeleri aklımızda tutmalıyız. Bugün Tanrı'nın lütfuyla Ezgiler Ezgisi'nin ilk bölümünü incelemeye başlayacağız. Eğer bölümle ilgili sorularınız varsa bize gönderin. Rabbin izniyle bizler de onları cevaplayalım. Bölümün başında stüdyoda bizimle olan Rabbin hizmetkarına hoş geldiniz demek istiyorum. Doktor Farid Zaki, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Stüdyodaki değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. Doktor Farid, bu ilişkide ara verdiğimiz bir önceki bölümü bizimle tekrar gözden geçirir misiniz acaba? Ezgiler Ezgisi'nde kimler arasındaki ilişki sevgili izleyicilerimize hatırlatabilir miyiz? Ezgiler Ezgisi'nde damat kim ve gelin kim?
Kelimenin Tam anlamıyla Süleyman damattır. Kitapta adı 7 defa geçmektedir ve gelin Süleyman'ın sevdiği bir kızdır. Kız zavallı bir çobandı. Yine de bu ilişki çok daha büyük olanı temsil eder. Tanrı'nın genel olarak halkına olan sevgisi. Bunu damadın gelinine olan sevgisine benzetilmesi olarak Eski Ahit'te görüyoruz. Sonra Yeni Ahit'te de Mesih'in kiliseye olan sevgisi, damadın gelinine olan sevgisine benzetilir. Bunda bireysel inananlar olarak Mesih'in bize olan sevgisini de görüyoruz. Bütün bu görüntüler konuştuğumuz Ezgiler Ezgisi'nde bulunabilir.
Dolayısıyla bu Yehova ile yeryüzündeki kavmi arasındaki sevgi ve ilişkinin bir görüntüsüdür. Ve ayrıca ruhsal bir uygulama olarak Mesih'in kiliseyle ilişkisinin bir görüntüsü.
Manevi bir uygulama.
Manevi bir uygulama olarak kurtarılmış ve kurtulmuş insan ruhunun Rab'le olan ilişkisindeki tatmini hakkında bir görüntü. Aynı zamanda Rab'le büyük sıkıntıdan sonra ona dönecek halkı, gelecek tövbeyle ona dönecek olan halkı arasındaki ilişkinin bir resmidir. Öyle değil mi?
Evet.
Asıl güzel olan bunun bir damat ve gelin arasındaki ilişki, sürekli bir aşk ilişkisi olduğundan bahsetmeniz.
Bir damat ve gelin. Doğrusu Ayad kardeşim, bu kısımda tekrar etmek isterim ki, damatla gelinin evlilik içindeki literal ilişkisini düşünürsek, üç nedenden dolayı aşkların en yücesidir. En yücesi. Evlilik resmi tamamen deforme olmuştur. Bu yüzden bu notu söylemek önemlidir. Birincisi, evlilik, şehvet ve arzuları tatmin etmek üzere değil, aşk üzerine kurulmuş bir ilişkidir. Eğer şehvet kalırken aşk kaybolursa, o zaman hayvani bir ilişkiye dönüşecektir. İkinci olarak evlilik ilişkisi mahremiyetle ayırt edilir. Bu nedenle adam annesini babasını bırakıp karısına bağlanacak, ikisi tek beden olacak. Buna müdahale edebilecek hiçbir üçüncü taraf yoktur, olamaz. Bir adam bir kadınla evli. Birçok kadınla ilişkisi olan bir erkek değildir. Bir kadın birçok erkekle birleşmedi. Üçüncüsü, evlilik ilişkisinin kalıcı olmasıdır. Sınırlı bir süre için birlik olup sonra terk etmek yok. Bu düşünceleri göz önünde bulundurursak, Tanrı katında evliliğin kutsallığını anlayabiliriz.
Mükemmel. Şimdi bir ara vereceğiz. Aradan sonra size Ezgiler Ezgisini çalışmanın çeşitli yaklaşımlarını soracağım. Bilim adamları, araştırmacılar ve hatta eleştirmenler bu kitaba nasıl bakıyor onu göreceğiz birlikte. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle.
Sevgili dostlar, Aziz Polikarp'ın son sözlerini dinleyelim. Şefkatli babamız, kutsanmış Rabbimiz İsa Mesih'in babası. Binlerce şehit arasında payımı ve ayrıcalığımı alabilmem için beni böyle bir güne ve bu kesin saate layık kıldığın için teşekkür ederim ey baba. Seni yüceltiyorum Rab İsa. Çünkü seninle olan ilişkim o kadar yakın ki sana tanıklık etmek için yeni bir fırsat elde etmekle karşılaştırıldığında hayatımı bir hiç sayıyorum. Karşınızda durduğum, herkesin önünde sana olan sevgimi ve seninle olan yakın ilişkimi dile getirdiğim anlar ne kadar tatlı. Lütfen ruhumu kabul et ey her şeyin yaratıcısı. Sevgili izleyiciler, Ezgiler Ezgisi kitabı çalışmamıza devam etmek için geri döndük. Ezgiler Ezgisi, evet. Ara vermeden önce size Ezgiler Ezgisi'ni, çalışmanın çeşitli teorilerini ve yaklaşımlarını sormuştum. Farklı görüşler neler?
Birincisi, Tanrı'nın gelecekte ona dönecek olan halkı ile ilişkisinden bahseden mecazi yorum. İsrail halkı artık inançsız oldukları için reddedilmekte, İsa'nın geldiğini kabul etmemekte, onun ölümüne ve dirilişine inanmamaktadırlar. Bu nedenle reddedilirler. Gelecekte kilise cennete alındıktan sonra bu halktan geriye kalan birkaç kişi Mesih'e dönecek ve ona inanacaktır. Yine de birçok beladan geçecekler tabii. Kendi gözünde çok değerli olacaklar. Onları sevecek. Böylece bu kitapta çok sayıda yorumcu tarafından görülen bu şaşırtıcı peygamberlik resmiyle karşılaşıyoruz. Burada harika olan şey, Mesih'in Davut'a değil Süleyman'a benzetilmesidir. Çünkü Davut acılarında Mesih'e atıfta bulunurken Süleyman Mesih'ten ihtişam ve krallık olarak söz eder. Mesih görkemi ve ardından saltanatı zamanında onlarla birleşecektir. Yorumlamanın ikinci yaklaşımı semboliktir. Birincisi peygamberlik, ikincisi sembolik. Nasıl? Bize Mesih'in insan ruhuyla, inananın ruhuyla olan ilişkisini gösterir.
Bir önceki bölümde sonunda bahsettiğimiz gibi ruh Mesih'le bir ilişki içinde olma korkusuyla doyumunu ve istikrarını asla bulamaz. İşte bu kitap bu konuyu vurguluyor. Ve bu gerçekten harika bir şey. İnananlar olarak bizler, insan olarak varlığımızın tüm yönlerini Mesih'ten başka kimsenin tatmin edemeyeceğini görüyoruz. Üçüncü yorumlama yaklaşımı gerçek olandır. Bir erkekle karısı arasındaki, damatla gelin arasındaki evli yaşamları arasındaki kutsal ilişkiyi ele alır. Tanrı, çiftler arasındaki bu kutsal ilişkiyi evlilikleri içinde yaratarak evliliği kurmuştur.
Mükemmel, Tanrı sizi korusun. Şimdi konuklardan soru alacağız.
Doktor Farid, bu kitabı yorumlamak için yorumcuların üzerinde uzlaştığı üç yaklaşım olduğundan bahsetmiştiniz. Peygamberlik, sembolik ve gerçek. Peki o zaman İncil'i incelemek ve bu üç yaklaşımı anlamak istiyorsam hangisinin benim için daha inandırıcı olduğuna karar verebilmek için her birini incelemeli miyim? Bu üç yaklaşımın hemfikir olduğu ve bu nedenle üç yorumu incelemek yerine sadece bir tanesine odaklanmayı düşünebilir miyim?
Önemli bir soru Doktor Farid.
Evet, kitabı bu üç yaklaşım üzerinden ele alacağım.
Buyurun.
Kişisel olarak yaptığım şey her zaman budur. Bu kitabı okuduğumda Mesih'in ona dönen bir mütebakiyi anlatacağını, ona sadık olacaklarını ve geliniyle bir damat olarak üzerinde hüküm sürene kadar onun gözünde çok değerli olacaklarını düşünüyorum. Ayrıca bugün benimle ilgili bir şekilde değerlendireceğim bu konuyu. Ondan zevk alıyorum ve o beni tatmin ediyor. Ve daha önce bahsettiğiniz gibi sevinmesi için bende beklediği özellikler. Kavrayış dolu gözlerim, veren, sunan ve seven göğüslerim ve onu yücelten davranışlarım olmasını umuyor benden. Ayrıca inanan Hristiyan çift arasındaki ilişkiyi kutsal kabul edeceğim.
Kutsal kitabı incelerken onu anlamanın bir kuralı üzerinde anlaşalım. Bizden kilise olarak bahsetmeyen bazı kutsal yazılar vardır ve henüz yeni ahite inananlar olarak İncil'in tamamı bizim içindir. İncil'in bazı kısımları Yahudi ulusundan, bu ulusun tarihinden ve Yahudi ulusunun geleceğinden bahseder. Bu parçalar bizden değil, bize bahseder. Böylece kilisenin alınışından sonra Tanrı'yla kullarının ona dönüşü arasındaki ilişkinin özelliklerini anlatan bu kitabın bir ana teması olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Bu bir sevgi ilişkisidir. Bu konuşma bizimle ilgili olmasa bile bizim için. Bizim için ne demek? Tanrı'nın halkına karşı duygularını bilmenin sevincini ve doyumunu bulmamız demek.
Ben de kendimi bu insanlardan biri olarak gördüğümde Tanrı için ne kadar sevildiğimi ve değerli olduğumu görmekten zevk alıyorum. Kural diyor ki kutsal yazıların tümü bizimle ilgili değilse yeni ayetin inananları olarak bizim için olduğu kesindir. Her şey bize ondan beslenmemiz ve ondan talimat almamız için verilmiştir. Bu kitabın aynı zamanda bir birey olarak inananın Rab'le olan ilişkisini, Tanrı'nın sevgisinden ve Rabbin takdirinden nasıl memnun olduğunu da anlattığından bahsetmiştiniz. Kitap, Tanrı'nın gelecekte kendisine dönecek olan halkla olan ilişkisine atıfta bulunsa da, yeni ayetin ışığında bu ilişkinin çeşitli resimleriyle her gün keyif alıyoruz.
Evet.
Aslında her gün tatmin oluyoruz. Doktor Farid, şimdi ilk iki ayeti ele almamız gerekiyor. Süleyman'ın Ezgiler Ezgisi. Beni dudaklarıyla öptükçe öpsün çünkü aşkın şaraptan daha tatlı. Yazarın Süleyman olduğunu söyleyen ilk ayeti girişte ele aldık ve kitabın adı Ezgiler Ezgisi.
Süleyman, evet.
İkinci mısra, beni dudaklarıyla öptükçe öpsün diye başlıyor. Öpücüklerle başlar. Öpücüklerde ve şaraptan daha iyi olan sevgide ne görüyorsunuz?
Bir önceki bölümde bahsetmiştim ki bu kitabın bölünmesine göre bu bölümün sevgiden emin olmak başlıklı ilk bölümümüzdür. Gelin, damadın kendisine olan sevgisinden emin olmayı içtenlikle ister. Neden? Çünkü sevildiğinden, karşılıksız sevildiğinden ve menfaatsiz sevildiğinden emin olmak kadar hiçbir şey insanın ruhunu güvende tutamaz. Burada gelin der ki, beni öpsün. Kim o? Devam ediyor. Aklımda onu öpücüklerinin tadını çıkarmak için istediğim tek bir şey var. İncil'de öpücükler her zaman iki kişi arasındaki saf, vefalı sevgiye atıfta bulunur. İncil'in her yerinde aynıdır. Örneğin Mesih'in Luka 15'te sevgi dolu baba ve geri dönen oğul hakkında söylediği güzel benzetme şöyle der. Babası onu gördü ve acıdı, koştu, onu kucakladı ve öptü. Onu öpücüklerle sarmaya devam etti. Sanki ona sen benim sevgili oğlum olarak kalacaksın diyormuş gibi. Evet, kaçtın ve ortalığı karıştırdın. Yine de sen benim sevgili oğlumsun. Seni seviyorum. Burada tüm geçmişini bağışlıyorum. Tabii ki bu öpücükler çok güzel. Ayrıca Yeni Ahit'in mektupları bize birbirimize olan gerçek sevgimizi ifade etmenin yollarından birinin birbirinizi kutsal bir öpücükle selamlayın olduğunu söyler. O yüzden bir araya geldiğimizde ve aramızda sevgi bağı kurduğumuzda sadece tokalaşmakla kalmıyor, öpüşüyoruz da.
Yani öpücük sevgisi aslında iki kişi arasında derin bir sevgiyi ifade eder. Sonra diyor ki, bırak öpsün beni. Çünkü senin sevgin şaraptan iyidir. O günlerde şarap, dünyevi neşeye, dünyaya gelişine, dünyanın zevklerine atıfta bulundu. Ona diyor ki, senin sevgin dünyanın tüm sevinçlerinin yerini alıyor. Aslında bu bizim için hala anlamlı. Mesih'in sevgisiyle dolu olan ve Pavlus'la birlikte çünkü Mesih'in sevgisi bizi kontrol ediyor diyen kişi tatmin olmuş kişidir.
Şimdi bir ara verip tartışmamıza devam etmek için döneceğiz. Sevgili izleyiciler, aradan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Ezgiler Ezgisi'nin ilk bölümünde çalışmamıza devam etmek için bir kez daha geri döndük sevgili izleyiciler. Kimin sorusu var?
Üçüncü ayetle ilgili bir sorun var. Ne güzel kokuyor sürdüğün esans. Dökülmüş esans sanki adın. Kızlar bu yüzden seviyor seni. Ne anlama geliyor?
Ne güzel kokuyor sürdüğün esans, dökülmüş esans sanki adın, kızlar bu yüzden seviyor seni.
Mesya, günümüzde parfüm veya aromatik maddeler olarak adlandırdığımız iyi kokunun geniş çapta yayılan sıvısıdır. Gelin damadın yanına yaklaştığı için onun tatlı aromasını koklamaya başladı. Tabii ki bu bir mecazi konuşma. Bu tatlı koku nedir? Dört İncil aracılığıyla Mesih'i okuduğumuzda veya Mesih'in sözleri, öğretileri, tepkileri veya yoksullarla ilgili eylemleri hakkında vaaz vermeyi dinlediğimizde sanki parfüm kokusu alırız. Hiçbiri onun yaşadığı gibi yaşamadı. Hiçbiri onun söylediklerini söylemedi. Koku giderek daha fazla yayılıyor.
Mesih herhangi bir kusurdan yoksun, eşsiz, mükemmel bir insan olduğu için.
Kesinlikle.
Onda hiçbir günah bulunmadı.
Bir tane bile yok.
Ancak tüm insanlar, peygamberler bile hata yaptı.
Peygamberler bile hata yaptı.
Mesih neden benzersiz? Neden hiç günah işlemedi? Bir kez bile, değil mi?
Çünkü o doğduğundan beri kutsal denilen kutsaldır. O çarmıhta asılıyken bile onun kutsal olan doğru kişi olduğu söylendi.
O kusursuzdu çünkü o bedende tecelli alan Tanrı'ydı.
Evet, o hatasız, günahsız ve hatasızdı.
Harika.
Evet, sonra Dökülmüş esans sanki adın.
Ne güzel kokuyor sürdüğün esans sözü bize Mesih'in karakteristik özelliklerini ve ahlakını anlatır.
Mesih'in özellikleri.
Harika.
İsim bize bir kişinin değerini ve onun tüm yetkilerini anlatır. Örneğin Mesih yeni ayette şunları söylediğinde, benim adımla babamdan ne dilerseniz onu size verecektir. Adı ne anlama geliyor? Onun değerine ve onun yetkilerine atıfta bulunur. Gelin burada der ki, senin paha biçilmez olduğunu biliyordum. Yağ döküldü, yayıldı. Bu çok değerli bir yağ, paha biçilemez. Bu yüzden diyor ki, sen paha biçilemezsin ve bununla birlikte tatlı koku etrafa yayılıyor. Bu yüzden bakireler seni sever. Bakireler, manevi olarak kutsal iffet içinde yaşayanlardır. Manevi saflık nedir? Bunun tersini söyleyeyim. Bunun tersi ise manevi zinadır. Tanrı geçmişte halkını ruhsal zina yapmakla suçladı. Neden? Çünkü onu terk ettiler ve putlara taptılar. Sonra tam tersi. Kendilerini dünyadan ve putlardan ayırıp sevgiliye sımsıkı sarılanlara bakire denir. Çünkü sizleri el değmemiş kız gibi tek ere Mesih'e sunmak üzere nişanladım. Yani iffet ve bereket Mesih'e sadakat anlamında.
Dikkatimi çeken şey ayette adın yazıyor. Adının onun değerini ve kıymetini ifade ettiğinden adın dökülen yağ diyor. Bu ne anlama geliyor?
Haçta tam olarak bu yağ döküldü. Onu gördük. Tüm değeri çarmıhta ölümüyle ortaya çıktı. Yağın dökülmesi yani.
İsa isminin anlamı. İsa ne anlama geliyor?
Halkını günahlardan kurtarmak.
Halkını günahlarından kurtarmak için çarmıhta ölmesi gerekiyordu.
Çarmıh kaçınılmazdı.
Bu yağ çarmıha döküldü. İsa, adı İsa, yağ döküldü.
Harika.
Evet, şöyle diyor, bu yüzden bakireler seni sever ve ayet 4 diyor ki al götür beni.
Evet.
Onu o halde şöyle okumalıyız.
Koşalım.
Al götür beni, hadi koşalım.
Evet. Al götür beni hadi koşalım demesi şaşırtıcı.
Ne anlama geliyor?
Basitçe diyor ki, beni çek ve beni kendine çektiğinde her şeyden önce beni çek kelimesi çok güzel. Neden böyle? Demek ki kendimden kaçamıyorum. Sana tutunmaktan acizim, beni çek. Duamız bu olsun. Ya Rabbi, seni seviyorum ama beni engelleyen şeyler var. Benliğim, tabiatım beni engelliyor ve bu dünya beni kendine çekiyor. Ama sen büyük çekiciliğinle beni kendine çek. Bunu yaptığında aslında ben başkalarını etkileyeceğim. Bu yüzden bırak koşalım. Sadece ben koşayım değil, diğerleri benden etkilensin. Onlar için bir bereket olacağım ve sana çekileceğim. Yuhanna 1. bölümde çok güzel bir hikaye var. Vaftizci Yahya'nın öğrencilerinden ikisi Mesih'i izledi. Dediler ki, Rabbi nerede kalıyorsun? Onlara gelin ve göreceksiniz dedi. Böylece geldiler ve o gün onunla kaldılar. Bundan sonra Andreas adında biri kardeşi Simon'u aramaya gitti ve onu İsa'ya getirdi.
Mükemmel. Gelecekte peygamberlik uygulamasını ele alırsak, Rabbim halkı tövbe içinde Rab'be döneceği zaman krallığın müjdesi nedeniyle diğer ulusların bazıları da Tanrı'ya dönecektir. Tanrı'nın halkı Tanrı'ya çekildiğinde diğer bazı uluslar da ona eşlik edecektir. Mevcut uygulamaya gelirsek yeni ahit ışığında her birimiz kendimizden önce Rab'be tanıklık ettiğimizde ve ona yakınlaştığımızda insanlar bundan etkileniyor ve Rabbi seviyorlar.
Evet.
Evet, tıpkı bizim yaptığımız gibi. Kral beni odasına götürsün. Seninle coşup seviniriz. Aşkını şaraptan çok överiz. Ne kadar haklılar seni sevmekte diyor. Bununla ilgili yorumunuza ihtiyacımız var.
Onu çekmesini istedi ve o da ona cevap verdi. Doğru kişi ise dileğine erişir. Biz Rabbi her özlediğimizde o da bizi özlüyor ve yine de bekliyor. Bizi odasına getiriyor. Bu özel kraliyet kompartmanı, özel bir oda. Bu onu özlediğimiz ve onun bize kendisi hakkında daha fazla bilgi verdiği anlamına geliyor. Bu nedenle daha derine indiğimizi hissediyoruz. Onu daha çok tanıyoruz. Onu daha çok ve sözünü daha derinden keşfederiz. Odasına girdiğimizde seninle coşacak ve sevineceğiz. Onun sevincine boğulacağız. Sevgini şaraptan daha çok öveceğiz diye başlarda ona dediği gibi, senin sevgin bizim için en güzel şeydir. Sonra ona diyor ki, ne kadar haklılar seni sevmekte. Yani seni lafla sözle değil, gerçekten seviyorlar. Çoğu zaman ibadet ederken, Ya Rab seni seviyorum deriz. Peki böyle yapmıyor muyuz? Yine de kendimize sormalıyız. Bu doğru mu? Tüm kalbimizle seviyor muyuz? Dürüst müyüz yoksa sadece bunlar kelimeler mi?
Doğru. Doktor Farid, seninle coşup seviniriz hakkında yorum istiyoruz. Odalarda gelin ve damat ilişkisi varsa tapılanla tapan arasında bir uygulama diyelim buna.
Evet.
Pek çok kimse ibadet eden ve ibadet edilen ilişkisinde sevinç ve coşku duymaz.
Doğru.
Dua etmek için ayağa kalktığında dehşet, kaş çatma, korku fark edersin. İbadet edilenle ibadet eden arasındaki ilişkinin sevinç ve mutluluk içerdiğini bildirmekte. Lütfen bize bu tür tapınmalardan bahsedin.
Elçi Petrus'un ilk mektubunun 1. bölümünde acı çeken inananlara Ayat kardeşe yazdığını biliyoruz. Onlara bu ilişkiyi ve ibadeti anlattı. Onlara şöyle dedi. İsa Mesih'i görmemiş olsanız da onu seviyorsunuz. Şu anda onu Görmediğiniz halde ona iman ediyor, sözle anlatılmaz yüce bir sevinçle coşuyorsunuz dedi.
Anlatılmaz.
Birçok kez ibadetlere katıldık, ibadet ettik, şarkılar bizi ayağa kaldırdı ve kendimizi neşe içinde bulduk. Yüreğimizden sözler çıktı. Şarkı söylerken üzgün değiliz. Dua ederken korkmuyoruz. Toplantıdan pırıl pırıl yüzlerle ayrılıyoruz. Onun önünde kutsal kitapla baş başa vakit geçirdiğimiz zaman da aynı şey geçerlidir. Biz de şöyle haykırırız. Ya Rabbi, gönlümü neşeyle doldurdun.
Daha çok sevinç.
Yüreğime onların tahıl ve şaraplarının bol olduğu zamanlardan daha çok sevinç verdin. Bu, bir kişinin ruhuyla Mesih arasındaki gerçek ilişkiyi ayırt eden şeydir.
Bu nedenle Hristiyan ibadeti sevinç, şarkılar, manevi şarkılar ve ilahilerle ayırt edilir.
Elbette.
İnsanlar kiliselerin yanından geçer, şarkı söyleyen ve övücü insanları dinler ve bu şarkıların ne olduğunu merak eder.
Kesinlikle.
Ruhsal şarkılar, çünkü ibadet edenle ibadet edilen arasındaki ilişki bir sevgi ilişkisidir.
Doğru.
Sizlerle kıvanç duyacak ve sevineceğiz. İbadet edip de sevinmeyen herkesin bu ibadeti sevinç ve şevkle tatmasını dileriz.
Amin.
Tanrı sizi korusun. Bölümün sonuna geldik. Şimdi burada konuklarımıza dönüyoruz. Bugünkü bölümden ne öğrendik arkadaşlar?
Tanrı'nın bizi ve diğer insanları ona çekebilmek için dünyanın önünde onun tanıkları olduğumuzu öğrendim.
Doğru.
İki şey öğrendim. Tanrı'nın gerçek sevgisi dünyanın tüm sevinçlerinin yerine geçer. Diğer noktaysa beni peşinden çek, koşalım. Çoğu zaman Rabbin huzuruna tek başıma gelemem. Ama Rab'den beni çekmesini istemek için dua etmeliyim. O zaman ona yaklaşırım.
Doğru.
3. ayette okuruz. Ne güzel kokuyor sürdüğün esans. Mesih'in hayatı, yaşamanın güzelliği ve ihtişamı hakkında okuduğum zaman kalplerimiz büyülenecek ve onu görmek için can atacak ve onda daha fazla sevinebiliriz.
Harika.
İlk bölümde gelin damada şöyle dediğinde beni dudaklarıyla öptükçe öpsün, gelin ona hasret kaldı. Rabbime derim ki seninle olan ilişkimi özlemek istiyorum. Peşinden koşmak istiyorum. Son kısım diyor ki seni haklı olarak seviyorlar. Rabbi sevmek istiyoruz çünkü onu gerçekten tanıyoruz. Ona sadece dıştan tapınmıyoruz.
Tamam.
Amin.
Rabbin özelliklerinden, tatlılığından ve sevgisinden dolayı ona ne kadar haklılar seni sevmekte diyebiliriz. Sevgimize layıksın çünkü önce sen bizi sevdin.
Tamam.
Amin.
Teşekkürler, Tanrı sizi korusun. Teşekkürler Farid kardeş. Önümüzdeki bölümde devam edeceğiz.
Tanrı'nın izniyle.
Sevgili izleyiciler, gelin damat için Rabbin dedi ki, dökülmüş esans sanki adın. Kızlar bu yüzden seviyor seni.
Adı Tanrı bizimle anlamına gelen İmmanuel'dir. Tanrı dünyamıza geldi, bizimle oldu. Söz beden oldu ve aramızda yaşadı. Birçok kişi buna inanmadı ama kalbini aç, Tanrı'nın sözüne inan, o zaman harika şeyler tadacak ve göreceksin. Eğer dikkatinizi Rab'den başka biri çekerse kaybedersiniz. Rabbin düşüncelerinizin, duygularınızın ve hayal gücünüzün merkezi olmasına izin verin. Duygularınıza hakim olmasına ve tüm hayatınızın Rab'be ait olmasına izin verin. Ezgiler Ezgisi'nin ilk bölümüyle ilgili çalışmamıza devam etmek için buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.